Merhaba arkadaşlar. Evet, ekonomiden bahsedelim biraz. Ee, küresel, e, bölgesel, yöresel ve ülkesel ekonomiden. Tabii ki. Ee, yöresel ekonomilerden başlayalım ee, ülkemizde. Ee, gelir dağılımı adaletsizliği il bazında e, derinleşiyor. Ee, İstanbul'un e, milli gelirden aldığı pay, ihracat rakamı, ithalat rakamı bütün Türkiye'yi eziyor. Ama bu e, söylediğim gibi bu bir e, kanserleşme aslında. Bu kadar büyük bir şehrin ülke nüfusunun e, yaklaşık yüzde kırk beşini, özür dilerim, yüzde otuzunu barındıran bir şehre dönüştü. seksen milyon nüfus olduğunu kabul edelim veya seksen beş milyon, yirmi yirmi beş milyon aralığında, yani neresinden baksanız yani yüzde otuz olmasa da otuza yakın, yüzde yirmi sekiz yirmi yedi gibi görebiliriz. Bu sağlıksız bir kentleşme. Almanya'da bunu e, sınırlandırmışlar. Gerçi Almanya'da şimdi krizde ama farklı sebeplerden. Şimdi o konuları da açacağım, değerlendireceğim. Bu ülkedeki dolaşım bozukluğunun sebebi İstanbul'un tümörleşmesi, yani bir kanser yapısına benzemesi. Bütün ülkenin kaynaklarını tüketiyor, bütün ülkenin ihracatını yönlendiriyor, bütün ülkenin ticareti dağ taşı altın değil, teneke belki artık ama başka şehirlerde yaşama şansı azaldıkça İstanbul'a yığılma artıyor. Bu tarımsal üretimi de etkiliyor. Her şehre yapılan statların boş kalmasına da sebep oluyor. Yani üç bin kişiye oynayamayan takımların kırk bin kişilik statları oluyor. İşte örnek çok. Eskişehir işte. Eskişehir aslında farklı bir örnek de yanlış oldu biraz. Kayseri gibi, işte Antep gibi şehirlerin maçlarına bakıyoruz. Az insan. Yani tribünlerde tek tük böyle çekilmiş diş gibi duruyorlar. Pandemi zamanındaki maçlara benziyorlar uzaktan bakınca, ama o da sorun değil. E, tarımsal üretim etkileniyor. Kırsalda insan kalmıyor. Bu dünyanın da sorunu, dengesiz kentleşme. Tarımsal üretimi da, dengeli dağıtamazsak, tarım bölgelerine gerekli sosyoekonomik enjeksiyonu yapamazsak ileride Türkiye'yi açlık bekliyor. Bunu anlamak için Mel Gibson'un Apocalyptica filmini seyredin. Onda Maya uygarlığının neden çöktüğünü anlatıyor. Çok güzel anlatıyor. Erken şehirleşme, yani o döneme göre çok kalabalık bir milyon nüfuslu Maya şehirleri belli bir müddet sonra avcı toplayıcı toplumdan tarım toplumuna geçemediği için avlakları kuruyor ve çevre kabileleri avlamaya başlıyor.
Çevre kabileler de e, tabii Amerikan yerleri. Onların da ataları Bering'den geçen Turan ırkları, yani e, Moğollar, Türkler, belki biraz da Çinliler. E, ve sonunda onlar birbirlerini yemeye başlıyorlar. Büyük piramitler yapılıyor, astronomi falan, böyle astroloji aslında amaç. Güneş tutulmalarını tam tarihini bilmiyorum. Güneş tutulmaları tarihinde o Kukulkan, yani tüylü yılan piramitlerinden e, çevreden avladıkları diğer yerli kabileleri, küçük yerli kabileleri e, başlarını kesiyorlar çocuklarının, erkeklerinin, kadınlarının ve piramidin merdivenlerinden aşağı atıyorlar. Futbol ilk, ilk o zaman çıkıyor. Futbol yani şeyle, futbolumsu bir şey böyle duvardaki başlıkları. Çok güzel bir film. Tavsiye ederim izlemenizi. Gövdelerinde e, rahipler halka sunuyor pişirip yemeleri için. Niye? Erken evre kentleşme. Bugün tabii ki böyle bir şey olmaz o zaman ama o filmin apokaliptik olmasının sebebi de, hadi filmin finalini de söyleyeyim. Spoiler, spoiler ne derseniz deyin. Aslında e, bir kıyameti anlatıyor. Kıyamet ne? Cortez'in çıkışı. Nereye çıkışı? İşte Latin Amerika, bugünkü yani Latin Amerika sahillerine çıkışı. Cortez e, belki üç yüz belki beş yüz kişiyle koskoca Maya İmparatorluğu'nu yıkıyor. Niye? Altınlarını yağmalıyor, şu bu falan. İşte Mayalara kötülük yapıyor falan. Hristiyanlar geliyor Mayalara Hristiyanlaş. Ma- Mayalar yamyam zaten, yamyam. O piramitleri de insan yemek için yapmışlar. Kıyametleri de Cortez'in çıkışı oluyor. Çünkü kabileler ayaklanıyor. Yeter artık, bizim etimizle beslenemezsiniz diyor. İşte dünyadaki sosyoekonomik dengesizliklerin nelere mal olduğunu görüyoruz o filmde. Yani Cortez gaddar, Cortez bütün Maya hanedanını yıkmış, yakmış, şu bu. Arkası sadece Cortez orada beş yüz silahlı adamıyla katletmiyor Maya İmparatorluğu'nu. İçten çökmeye hazır zaten, çürümüş. Asimile olmaya teşne toplumlar. Hepsi bir anda Hristiyan oluyorlar. Niye? Hayatta kalmak için, yamyamlara yem olmamak için. Çok güzel bir film. Mükemmel bir film. Sonradan araştırdım. Gerçeğe çok yakından temas ediyor o film. Ve Maya diliyle çekilmiş. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir dramatik belgeseldir. Apokaliptiko. Tekrar ekonomi gündemine dönelim. Ekonomi, arada böyle filmlerden atıfta bulunabilirim. Bazen maç metaforuna da dalabilirim. Kusura bakmayın. Benim üslubum bu. Evet, Trump etkisi ekonomide dengeleri bozuyor. Bayağı da bozuyor. Şimdi Biden Almanya'yı enerjisiz bıraktı. Rusya'dan akımları vardı. İki akım vardı. Rus akımı, işte mavi akım bir, mavi akım iki. Sonra Ukrayna üstünden giden gaz vardı. Orayı bir kere bir Şerbetlediler, yani tıkadılar. Bir, bir boruyu patlattılar, öbürünü işlevsiz bıraktılar. Ukrayna üstünden giden gaza da Ukrayna tabi savaş, yani savaştaki düşmanın para kazanmasını ister mi? O engel oluyor. Almanya enerjisiz kaldı. Zaten teknolojide kısmi bir gerileme vardı teknolojide. Ama e, yani bugünkü modern teknolojide dijitali Almanya tam olarak yakalayamadı. Yakalama çabaları var. Çok değişik çalışmaları var. Alman mühendisi küçümsenecek bir organizasyon değil. Ama nedense bu dijital evrim sürecine dahil olamadılar. Dijital devrim demiyorum. Bakın evrim. Niye? Çünkü halen devam ediyor dijital evrim. Dijitalleşme devam ediyor. Alman otomotiv grupları Çin'in gerisinde kaldı. İşte, işte Çin'de önce Çin Almanya pazarıydı. Sonra Almanya Çin pazarı olmaya başladı. Trump işte gelmeden e, tarifeler değişmeye başladı. Ama bakın başka şeyler de oluyor. Bugün Almanya e, dünyada en çok Amerika ile ticarette en çok dış ticaret fazlası veren ülke. Tam altmış yedi milyar dolar dış ticaret fazlası vermiş. Neden? yüz kırk küsür milyar dolar e, şeyi var. E, Almanya şey e, Amerika yüz kırk sekiz milyar dolar Amerika'ya satışı var. seksen, seksen bir milyar dolar da Amerika'dan ithalatı var. Amerika'dan ithalatının ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Tahmin ediyorum ki bu gazdır. Yani bu şey petrolüdür veya işte sıvılaştırılmış doğal gazdır. Bu, o, o da son dönemde arttı işte Biden'ın. Şimdi, şimdi Trump bir de Al, Alman asıllı olacak. Almanya'nın dış ticaret fazlasından şikayet ediyor. Alman mallarına gümrükten bahsediyor. Ulan adamların gazını kestiniz. Ticaretini baltalıyorsunuz. Bitirecek misiniz Almanya'yı? Yani ekonomik olarak mı bitireceksiniz? Bu kadar mı kötü bir ülke? Tamam, geçmişinde bazı kötülükler yaşamış, yaşatmış olabilir. Ama bütün bir Almanya'yı bu şekilde darbelemek iyi bir şey değil. Biz şimdi hep burada şu muhabbeti yapıyoruz. Almanya bizi kıskanıyor mu? Kıskanmıyor mu? Almanya seni kıskanacak bir durumu yok. Almanya şu anda çöküyor. Türkiye daha önce çökmeye başladı. Ama Almanya bizim ciddi anlamda dış ticaret partnerimiz. Yani dost bir ülke demiyorum. Almanlar bizi sevmez. Türkleri sevmez Almanlar. Neden? Çünkü orada bir azınlık oluşturmuşuz. Onlarla farklı kültürdeniz. Onlarla farklı dinden çoğunluğumuz. Farklı dil konuşuyoruz. İçimize kapalıyız. Gettolaşmışız. E diğer e, yabancı kültürler de üstüne gelince işte A F D gibi partiler Almanya'da köpürüyor, yükseliyor. Ki Hitler gibi bir geçmişi var bu ülkenin.
Yani Nazizm gibi. Orada da mesela çok büyük vicdan muhasebesi yapıyorlar ve bunları e, karşılığını bir türlü e, ödeyemiyorlar. Ne İsrail'in yaptıklarını desteklerken bunu önleyemiyorlar, ne de Amerika'nın e, üslerini kapattırabiliyorlar. Mümkün değil. Almanlar çok ağır bedeller ödedi. Gene ödetilmeye çalışılıyor. Ben o açıdan üzülüyorum Almanya'ya. Çünkü arada kalmış. Ama Almanya üzülmemin asıl sebebi bizim ekonomimizi etkiliyor Almanya'nın bu durum. Bakın bugün e, geçen hafta sonu altın fiyatlarına falan baktım. bin altı yüz doksandı. Şimdi bin altı yüz seksen civarında böyle dalgalanıyor. Yukarı doğru dalgalanıyor ama. Neden? Çünkü Çin altın alımı yapıyor. Amerika'yı sıkıştırıyor. Amerika yangınlarla boğuşuyor. Sigorta sektörü çökecek. iki yüz milyar doların üstünde e, zarar var. Bu iki yüz milyar doların e, yüz milyar doları sigortalı. Yani sigorta şirketleri o kadar büyük değil bu Los Angeles yangınında. Ama Almanya'ya başka kötülükler yapılıyor. Bakın bugün parite bir sıfır on dokuza gelmiş. Bu benim için alarm zilidir. Bakın bizim ihracatımızın yüzde ellisi elli beşe Kara Avrupa'sına veya Ada Avrupa'sına, yani Avrupa Birliği ülkelerine ve Avrupa Birliği'nden çıkmış olan Brexit'le İngiltere'ye. yüzde beşi falan İngiltere'ye, yüzde ellisi Avrupa Birliği'ne. Yüzde o yüzde ellinin de yüzde altmışı Almanya'ya. Dolayısıyla bizim ihracatımız aslında pariteden etkileniyor. Yani sen kurda kur, kurda kur diye her Allah'ın günü kaynanan zırıltısı gibi öten ihracatçı birliklerine bakmayın siz. Asas, esas mesele e, parite farkı. Yani parite aşağı doğru geldikçe bizim ihracat dengemiz bozuluyor. Sen şimdi doları elli lira yapsan ne fayda? Euro e, kırk dokuz lira olursa ne yapacaksın? Bunu idrak ettiremiyorum. Kaç seferdir söylüyorum. Bu devrim Akyıl şudur budur, bunlar hala aynı şeyleri söylüyorlar. Kur da kur. Kardeşim bizim ihracatımız ithalat endeksi. Bakın otomotiv. Türkiye'nin en büyük ihracat sektörü. Nasıl çalışıyor? Girdilerinin yüzde altmışı ithal. Enerji kullanımını ilave edin. yüzde altmış yetmiş dolar endeksli üretim yapıyor. Maliyetleri dolar endeksli otomotivin. Bir numaralı ihracat sektörümüz ya. Onu mu batıracaksınız kurlarıyla oynayıp da böyle? İthalata dayalı alıyor. Adam dolarla alıyor. Dolarla mal ediyor. E, euro ile satıyor. Üç tane bez dokuyan tekstilciyi kurtaracağız diye koskoca otomotiv sektörünü mü darbeleyeceksiniz? Bakın Almanya'nın Amerika'ya, Türkiye'nin Almanya'ya otomotiv ihracatı var ya. Bunları idrak edemiyor musunuz siz ya? E bunların maliyet dengelerini göremiyor musunuz? Bakın bu, bu bizim kontrol edeceğimiz bir konu değil artık. Küresel ekonomide büyük bir çatlak var. Trump çatlağı. Hani derler ya şu huyu vukuundan beter. Gelene kadar bu rüzgar esecek böyle. Buna dayanabilen dayanacak. Dayanamayan patlayacak. Bakın Amerika yangınla boğuşuyor. Biz Suriye ile boğuşuyoruz. Suriye'deki hesaplar kapanmadı, açık. Birçok e, alanda e, farklı e, konseptler gelişiyor. Çünkü çevremizdeki ülkeler bizden korkmaya başladı. Suriye'de ani patlamayla Esad rejiminin çöküşünü Türkiye'ye bağladılar tamamıyla. Hayır değil. Türkiye, Putin, Amerika, hatta İran bu konuda bir çerçeve anlaşması yaptılar. Yani İsrail'e dokunmayacak ehli sünnet, ehli sünnet yani domestik İslam, evcil İslam devleti bir, Dürzi devleti iki, Alevi devleti üç, Kürt devleti dört. Böyle bir mekanizma kurulacaktı. Ama Türkiye bastırınca şimdi federal e, Suriye'ye dönüşecek olay. Biz buna üniter Suriye yapamayız. Biz Suriye değiliz, Suriye Türkiye değil. Bizim üniter yapımızı bozacak diye paniğe kapılıp bir zamanlar terörist dediğiniz insanlarla masaya oturup pazarlık yapmanıza gerek yok. Barış, barış diyorsunuz ama barışı neyin maliyeti olacağını söylemiyorsunuz. Neye mal olacağını söylemiyorsunuz. Zihninizin arka planında ne olduğunu ben bilmiyorum. Onlar da bilmiyor. Pazarlık yaptıklarınız da güvenmiyor size. Kimse güvenmiyor. Adam yani şeye gidiyorlar, İmralı'ya bilmem nereye, yok Selahattin'e gidiyorlar. Çıkarın abi adamları o zaman, o kadar meraklıysanız. Çıkarın, milletin vicdan muhasebesinde karşılığınızı alın. Bunun tabii ekonomi etkileri olacağı için biraz bu tavizler veriliyor. Çünkü faiz, taviz vermezlerse faiz verecekler. Faizleri düşürmek için bahane arıyor Erdoğan. Ama düşürecek bir durum yok. Faizler düşerse Türkiye'de düşmüştür, bilin. Kime karşı? İşte bu e, paranoyakça çevremizi sarmış ülkelere karşı taviz vermeye zorlanır. Kıbrıs'ta bile taviz verebilirler. Benim en büyük korkum o zaten. Yoksa Apo hapiste yatmış, çıkmış, ev hapsine kalmış, orada evlenmiş, barklanmış. Umurumda değil benim. Ama şöyle umurumda, benim evladım var. Yarın öbür gün bu ülke karıştığı zaman benim evladım askerde olabilir. Ondan korkuyorum. Geçmişteki e, şehitlerin aileleri var, kızları var, evlatları var, babaları var, anaları var. Onlar haklarını helal etmiyorlar.
İki kuruş para, üç kuruşluk beka için bu ülkeyi yabancı masalarında bu tavizleri verecek duruma düşürmeyin. Yeter artık. Halkı ikna edemezsiniz. İşte borsada bugün eksi gidiyor. Görüyorsunuz bir yirmi beş falan eksi. dokuz bin sekiz yüz altına gitti. dokuz bin yedi yüz bilmem neyi gördü. Ne olur bilmiyorum. Bir akşama doğru yine bir manipülatör girer. Kaldıraçları çalıştırır. Borsayı üfürür yukarı doğru. E ben söylüyorum kardeşim. Bu ülkenin temel sorunlarını biz çözemiyoruz. Vergi enflasyonunu, vergi enflasyonunu önleyemiyoruz. Çünkü bütçe açık veriyor. Sürekli açık veriyor. Bir de şimdi Suriye'de Osmanlı e, demir yollarını restore etmekten bahsediyorlar. Neymiş? Hicaz Demiryolu'nun o e, şey kısmı, Şam'a kadar olan kısmını Türkiye finanse edip restore edecekmiş. Ne olacak edecek de? Hicaz Demiryolu Suriye'de bitecek. Şam Demiryolu olacak. İstanbul Şam. Gitmeyecek Hicaz'a. Çünkü o yolda Medine'de devrilmiş bir Osmanlı treni var. Deviren kim? Gertrude Bell'in yardımcısı Lawrence. Türk düşmanı iki tane. Suudiler bunu biliyor. Suudiler bundan korkuyor ve Suudiler Yahudilerin eteğine sığınıyor. Yahudiler korkuyor Türkiye'den. Korkuyorlar evet. Ama insanları korkuttuğunuz zaman karşınızda konsolide olan bir cephe oluşur. Amerika'nın ben uzun daha uzun süre burada kalacağını sanmıyorum, açık söyleyeyim. Çünkü Amerika'nın durumu da kritik. Şu yangın Amerika'da birçok şeyi değiştiriyor olabilir. Oranın iç dinamiklerini bilmiyoruz. Oradaki e, kaldıraçları bilmiyoruz. Amerika, özellikle de Trump, Kanada'yı e, yutmaktan, Grönland'ı çökmekten, efendime söyleyeyim Almanya'yı e, şeyden e, batırmaktan bahsediyor. Yani bunları bu şekilde söylemiyor ama sözlerinden bu anlam çıkıyor. Ruslarla anlaşacakmış da şu olacakmış. Neyi anlaşacaksın Ruslarla? Hem Ruslara karşı önleme, Rusları da korkuluk gibi kullandılar. Trump Rusları korkuluk gibi kullanıyor. Aslında el altından tokalaşıyor. Aynı şeye yaptığı gibi Kore liderine. Yeter ki nükleer silahın olsun. Bütün yelkenler suya iner. Ama ülkeler nükleer silahla mı ayakta kalacak? Yani nükleer silahı yiyip içecek miyiz? Ya da onunla kendimizi ne kadar savunacağız? Yani bunları oturup e, yani üfürüyorlar. Hesap kitap yapmadan Türkiye'nin atom bombası olsun, şudur olsun, uçak gemisi olsun, bu olsun, bu. Tabii ki Türkiye çevresel kontrolünü sağlamak zorunda.
Kendi ölçeğinde bunu ilerletmek zorunda. Bakın bugün Yunan kanallarına bakıyorum. Yahudi kanallarına bakıyorum. Hepsi Türkiye'deki savunma sanayinin gelişmesinden fazlasıyla tedirginler. Doğru yaptıkları, bakın bu ülkede bu hükümetin doğru sürdürdüğü. Çünkü bundan önce başlıyor. yetmiş beşte Aselsan'ın kuruluşuyla başlıyor. iki bin yirmi beş, elli sene. elli senedir Türkiye savunma sanayinde var ve büyüyor. Ve buna kesintisiz sürmesini sağlıyor. Bugünkü hükümeti beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben söylüyorum, ben ne yandaşım ne yoldaşım kardeşim. Ben bana diyorlar ki sen muhalefete de muhalefet yapıyorsun. E ne yapayım? Muhalefet muhalefetliğini yapmazsa kime kalıyor muhalefete muhalefetlik yapmak? Biz vatandaşlara kalıyor. Kırmızı kart göstermek de olmuyor bu işler. Muhalefet e, proaktif olmalı. Reaktif değil. Her şeye karşı çıkmak da doğru değil. Her şeyi okeylemek de doğru değil. Analitik konuşmak lazım. Ben Özgür Özel'i e, bu Soma faciasında tanıdım. Adam çıktı. Dedim bunun ailesi herhalde madenci değilmiş. Adam eczacıymış meğer. O kadar detaylı konuşuyor. O kadar da ben, çünkü şeytan ayrıntıda gizlidir. Söylediklerinin hep kelimesini aklımda tuttum. Oradaki maden faciasıyla ilgili çalışma şeklini falan şey yapmış. Bu adam dedim çok zeki, iyi analizci ama lider olabilir mi? Tartışılır dedim. İleride dedim bu partinin başına geçebilir Özgür Özel. Ki geçti. Bilgisiyle, görgüsüyle geçti. Ama karizma sıfır. Sıfır. Bu ülkede, yani her ülkede öyle ya. Güçlü karizması olanlar akılları biraz kıt da olsa kolaylıkla yükseliyorlar. Yani çünkü kitleleri etkileyebiliyorlar. En zayıf halka yarışmasını bilir misiniz? En zayıf halkada en zeki olan, en güçlü olan, en e, efendime söyleyeyim aptal olan ya da en e, sıra dışı olan kalmaz. En sıradan olan kalır. İletişimi en kolay, frekansı en kolay onlar tutturur çünkü. Bir halka diğerinden güçlü olursa diğerini semirir, kemirir ve kopar. Yani dünya genelinde politika da öyle bir şeydir. Kolay sloganlar üretip kolay anlaşılabilir olanlar yükselirler, zirveye çıkarlar. Bir de tabii karizması olanlar. Zekaları o kadar yüksek değildir. Analizcilerin daha yüksektir. Ama lider olamazlar. Neden? Çünkü insanlar onları anlamaz, anlayamaz. Özgür Özel'in durumu biraz öyle. Ha, İmamoğlu işte benim dediğim tipolojiye daha yakın. Karizmatik lider e, imajı var. Aynı taraftan geliyorlar Erdoğan'la, Karadeniz'den. Belki e, şeyi e, ne derler, analiz kabiliyeti Özgür Özel kadar yüksek değil belki. Çünkü ama iyi slogan üretiyor.
İyi retoriği var. Ve karizması da var. Gençliği de var. E, büyük bir olasılıkla e, geleceğin e, denkleminde e, lider o olacak. Ama o süreçte Özgür Özel'in de ya biraz daha ciddi olması lazım bu konuları. Kırmızı kart falan. Tamam, ben de futbolu seviyorum. Ben de kart çıkarmayı falan ondan bahsederim. Ama onları ayırıyorum ben. Birbirine <laughs> girmesin konular. Bilmem anlatabildim mi? Türkiye zor günlere doğru ilerliyor. Halkımız zor günlere doğru giderken alıştırılıyor. Emekli ve en düşük emekli maaşını artırıp normal emekli maaşlarını o kadar yükseltmemeleri bana şunu çağrıştırıyor. Türkiye'yi Venezuela'ya benzetecekler sonunda. Neden? Çünkü Venezuela'da emekli maaşı üç ile beş dolar arasında. Bir hamburger sekiz dolar. yüzde beş milyon enflasyon görmüş o ülke. Böyle faizlerle oynamışlar cıttırı bittırı. Anlatabiliyor muyum? Aynı şeyi gene tekrar ediyorlar Türkiye'de. Faiz çok yüksek, faiz mi? Faiz değil konu olan. Vergi enflasyonu. Emeklinin gasp edilen hakları, herkese emekli edip e, yoksullukta paylaştırmaya çalışan zihniyet. Ben ne diyorum hep? Enflasyon para basarak yoksulluk dağıtmaktır. Sen niye benim maaşımı e, o kadar artırmayıp da alttakini bana yaklaştırıyorsun? Niyetini ben senin okuyorum. Herkese bir yoksullukta eşitlemeye çalışıyorsun. Sonra bir dönem işte ev kiralarına yüzde yirmi beş sınırı getirdi. Dükkan kiralarında niye o sınır yok? Bak benim caddemde dört tane mağaza kapandı. İçim cız etti. Gidip konuşuyorum da esnafla. Ben marketlerden alışveriş yapmam. Esnafın yaşaması lazım. Bana yakın olan onlar çünkü. Hem yani üç kuruş fazla veririm. Ama onun ayakta kalmasını sağlarım. Marketler onların iflahını kesiyor. Şarküteri vardı. Kapatıyoruz abi dedi. Niye dedim? E, dükkancı dedi, e, mal sahibi dedi, yirmi beşlik kiram kırk beş istiyor dedi. Şimdi kırk beş bin lirayı veremeyecek durumda. Çünkü onu verecek fiyatı yükselirse satışları düşüyor, cirosu düşüyor, gene zarar ediyor. Yükselmezse zararına satmak zorunda kalıyor. O kirayı maliyetine eklemek zorunda o adam. Onun için ben esnafa kızamıyorum. Biri aldığını üçe satıyor diyorlar. E, satmak zorunda, kira giriyor araya. Ama ev kiralarına yok. Bu böyle değil, şöyle olur. Kardeşim bunun çözümü narh koymak değil. Çözümü sistemi birbirine entegre etmek ve kendi döngüsünü çevirmesini sağlamak. Ama sen tıkanıklığa sebep oluyorsun. Bir yere koyduğun narh diğer tarafın dengesini bozuyor.
Evet. Yani bugün e, kısaca bu ekonomiden bahsettim. Altın fiyatları dediğim gibi tutunuyor şimdilik. Ama e, bu şeyciler, e, F E D destekçileri, Fedişistler dolar endeksinin de işte yükselmesini e, bahane ederek altına saldırıyorlar düşürmek için. Ama Çin de alıyor. Çünkü Çin Trump'a karşı saldırgan pazarlık kavgasına girişti. Çin daha sert girecek Avrupa'ya ve Türkiye'ye, söyleyeyim. Yani bu B Y D ile sınırlı kalmayacak. Chery gelecek, M G gelecek. Arkasından bir Çin markası gelecek. Burada üretime geçecekler. O zaman da o Ö T V'leri yüzde elli falan kaldırmışlar ya, yükseltip duruyorlar. Cırt pırt. Bunlar hepsi hikaye olacak. Bizim yerli otomotiv üreticilerin durumu ne olacak? Varın ötesini siz düşünün. Bir taraftan makas aşağı gidiyor. Euro bölgesinde. Parite düşüyor. bir on dokuza inmiş diyorum. Ciddiyete bakar, sıkıntının ciddiyetine bakar mısınız? Adam zararına mal mı satacak? Bir taraftan da Çinli, Çin ordusu gibi geliyorlar yani. Evet, bunları kısaca kendi bakış açımla, kendi metaforlarımla özetmeye, özetlemeye çalıştım. Umarım canınızı sıkmamışımdır. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Müsaadenizi alıyorum. yirmi beş dakikayı geçirmemeye çalışıyorum çünkü videolarımı. Sıkıcı olabiliyorum bazen. İlgi, yorum, beğeni, eleştiri ve paylaşımlarınızı bekliyor. Saygılarımı sunuyorum.